Bütün eşyalarımı koyacağım.
Hadi bakalım. Neler neler almışsın öyle. Evet. Ay çok güzel ya. Değil mi? Hadi gel bakalım. Bugün mavi gün olduğu için abur cuburlar alacağız. Evet ve bunun için mavi renkli bir markete geldik. <laughs>
Evet. Sepetimi evden getirdim.
Evet, hadi bakalım mavi renkte abur cuburlar alıyoruz bugün.
Hı hı.
Hadi. Bir. Bak burada başka mavi renkliler de var. Evet. İki. İstersen başka yerlere de bakabilirsin Zara. Bulamazsak yine geliriz buraya, olur mu?
Olur.
Hadi yürü bakalım. Şöyle bakıyorum da ben de göremedim henüz. Zara Zara bak orada ne var?
Ne?
Bak kraker.
Ben şu kutuları alayım mı?
Yo, büyükten alabilirsin. Evet.
Üç.
Üç. Sepetin doluyor.
Bir mi kaldı?
Yok, iki tane. İki hakkın daha var. Hem zaten sepet doluyor.
Hani
Yanlış yere geldik, gel. <laughs> Koş.
sekiz.
Koş koş, yanlış yere geldik. Zara bak burada da mavi renkte abur cuburlar görüyorum. İster misin?
Evet.
Dur bekle.
Ben hangisinden alsam mavi olarak?
Ben sana yardımcı olayım mı?
Evet, mavi olarak bana...
Biraz boyun yetmiyor ya.
Evet, yukarıda var.
Dur bakalım.
Evet, onlar da var.
Olur mu?
Evet.
Ozmo'ymuş bu da. Koy bakalım.
O zaman çok severim.
Hadi kapat burayı da.
Tamam.
Zara son bir hakkın kaldı.
Evet, son bir kaç eder?
Bunu da içecek olarak mı kullansak acaba, ne dersin?
Evet, anne burada mavi falan yok. Bak anne şu maviden ama
Kefir var sadece ama mavi renk. O da sade kefir. İçer misin?
sade küfür hayatta içmem.
Ama sade kefir çok faydalı. Bunu biliyorsun Zara.
Tamam.
Yine de bir dolaşalım dur. Şimdi içmezsen <laughs> ziyan olmasın. Yürü bir dolaşalım bakalım. Koş.
Tamam.
Bu taraftan gel. Sağdan gel.
Hayır.
Koş.
Anne.
Efendim.
Niye beni buraya getirdin?
Evet. Burada da yokmuş sana göre bir şey. Hadi gel.
Gel şuradan devam edelim.
Dolaşıyoruz ama.
Evet.
Ne olacak sanki? Bak burada abur cuburlar varmış ama. Mavi renk var mı sence?
Bakayım bakayım.
Çok isterim sağlıklı kefir içmeyi. Koş koş koş, geliyorum yanına. Gel bakalım. Benim süper bir fikrim var.
Mavi olarak bir tek şu kaldı.
Toy box mu?
Evet.
Tamam, mantıklı, alabilirsin.
Çok severim.
Evet. İyi, sepetin doldu.
Evet, doldu.
Hadi yürü bakalım kasaya. Nereye? Ödemeden gidemezsin. Gel buraya. <laughs>
Unuttum.
Hadi kasaya. Yavaş yavaş.
Ne? Evet, buradan da.
Yetişemiyorum sana. Sana yetişemiyorum.
Bütün eşyalarımı koyacağım.
Hadi bakalım.
Neler neler almışsın öyle.
Sepeti de çok tatlı.
Evet. <laughs> Hadi gel bakalım.
Bir sürü şey aldık hep. Poşet.
Poşete gerek yok, koy.
Bir sürü abur cubur aldık ha. Hmm.
Hadi yürü bakalım.
Araba nerede?
Arabamız aşağıda. Arkadaşlarına da verdin mi?
Çocuğum yeter.
Verdin mi arkadaşlarına da?
Evet.